Tavuk misali kanadım var, uçamıyorum. Ağacım bir baltaya bile sap olamıyorum. Kiminin gözünde boşum ve boş dolanıyorum. Pek konuşmuyorum çünkü suçlu ben oluyorum. Yaşıyorum öyle böyle geçiyor günüm. Yıllar geçip gitti, sakın düşünme dünü. Bulursan bana da getir dikensiz gülü. Sağa sola takılmadan yolumda yürür. Çakaklarım siyah bugün, belki yarın beyaz. Bedenim canlı bugün, belki yarın ölü. Bilemem, ciğerlerim sağlam bugün, belki yarın kömür. Ümitlerim bugün ışıltılı fakat dünse sönüktü. Gül ağla kim ağlar arkandan, kim anlar kim tınlar seni. Hata çok dönülmez geri, kinli çok kaçınmam geri. Yaşantım kötü ve sefil, severim alemi derin. Yalandan gülemem gülüm, bilirsin yalanlar rezil. Bilinmez yalanlar nedir, bilinmez yarınlar nice. Yapılan davranış fevri, çıkılmaz yokuşlar dikik. Yapılan hatalar belli, yapmayan kusursuz değil. Sütteki ak kaşık değil, yarına verecek sözüm, yarını görecek gözüm, yarına kalacak canım. Canımdan canını sakın, yaklaşma sakın. Sağına soluna bakın, bakına bakına kaçın. Üzerimi karalayın ya da bıçağı saplayın. Yalanlar, küfürler, birbirine sövenler, bugünler, yarınlar, kararsız insanlar, gülenler, ağlayanlar, güven sağlamayanlar, ölmüş gibi duranlar, durmaksızın koşanlar, nereye kadar? Yarını var mı bugünün? Tutabildin mi sözünü? Bulabildin mi özünü? Dönebildin mi geriye? Çocukluk verilmiş en büyük hediye. Hediyeyi kaybettim, hiç çıkmadı önüme. Ölüler kefeninde, hastalar döşeğinde, ben ve kafamdaki bulutların üzerinde. Masum çocuklar, umarım cennetinde. Öldüren olsun itlerin önlerinde.
Öldürenler olsun.
Çırpındım, çabaladım, boğulmaktan kurtuldum, kaçtım, kaçındım. Diplerden dibe gitmekten, kinlerden, kini bitmezler. Beni hep pisler, pislikler, sözü hep kibri, çirkefler. Üzerime gelir embesil orduları, fevri davranışları, kara bakışları, çirkin suratları, saçma soruları, bitirir yitirir adamı, kesilir ipimiz, uçurum önümüz, düşersek ölürüz, bizi de görünüz, dilimi sökünüz. Önümü göremem yok ışık, yerimde duramam yok umut, bir neden bile bulamam, kafama gelen soruya, gelecek hedefim olacak, gülümü alacağım elime, rapime engel olanın tüküreceğim ben yüzüne.